Herkese merhabalar. Şu anda KOBİSAN Evleri C dört blok projemizin mutfağındayız. Sizinle ilk videomuzda da anlattığım gibi biz bu dairemizin, bu projemizin mutfağını da tamamen değiştirdik. Ve sizlerle bu detayları da paylaşmak istiyoruz. Gelin hep birlikte detayları inceleyelim. Mutfak alanımız KOBİSAN evlerinin diğer tiplerine göre biraz daha farklı bir mutfak. Burada daha büyük bir ada vardı öncesinde. Tezgahlar tabii ki standart tamamen parlak porselenlerdi. Biz buradaki mutfağı tamamen kaldırıp müşterimiz için daha konforlu, daha kullanımı kolay malzemeler tercih ettik ve tamamen kendi alanlarımızı kendimiz oluşturduk. Burada öncelikle dolaplarımızdan bahsetmek istiyorum. Buradaki dolapların derinlikleri ve yükseklikleri ev sahiplerimiz tarafından biraz daha düşük ölçülerde bulundu ve tamamen o dolap alanlarını değiştirdik ve buradaki dolaplarımızda daha böyle metal detaylar, bronz eskitme detaylar kullandık ve bunları kapaklarımızda, lake kapaklarımızda çerçeve formunda yerleştirdik. Şeffaf cam detaylar yerine nervürlü cam kullandık. Biliyorsunuz artık şeffaf camlar yerine daha çok nervürlü camlar var. Tezgahlarda parlak porselen tezgahlar yerine artık mat porselen detayları tercih etmeye başladık ki ben de kesinlikle mat porselen tavsiye ediyorum müşterilerime. Ve evye olarak da daha büyük tek hazneli evyeleri tercih ediyoruz. Alt dolaplarımızda kapak modülü hiç kullanmıyoruz. Olabildiğince çekmece yerleştiriyoruz artık daha kullanışlı olması için. Ve burayı da tamamen çekmece olarak dizayn ettik. Adamız, adamız çok uzun bir adaydı. Ve burada o şartlarda masa koymanın neredeyse imkanı yoktu. Bizim istediğimiz standartlarda bir masa. Adayı tamamen değiştirip alttaki dolaplarını düzenleyip üzerindeki porseleni de tamamen yine tezgahımızla aynı mat porselen olarak kullandık ve bizim için gayet yeterli bir ada alanı oluşturdu. Halı olarak hem giriş alanında hem de iki tezgah arasında, ada tezgah ve lavabo tezgahı arasında kullandık. Burada sevgili Ruelia Betül'ün sattığı mağazasında bulundurduğu Pip Studio markasından daha çok ürünler kullandık. Lovebird serisini ve Lotus serisini tercih ettik. Bu alanda çaycımızı ve Türk kahvesi makinemizi kullandık. Fincan grubu olarak da dediğim gibi daha çok Pip Studio markasının ürünlerini tercih ettik. Devam edecek olursak hazırlama kısmını bitirdik, artık yemek yeme kısmındayız. Burada bir masamız var. Masamızın boyutu iki kırk. sekiz kişinin çok rahatlıkla yemek yiyebileceği bir masa. Devam edelim. Burada burası köşe bir daire. Hem köşede penceremiz var hem de balkona çıkan alanda bir büyük bir kapımız var. Burada Braçolle topladığımız, braçolle kornişe topladığımız, geniş pilelerle topladığımız tüllerimiz var. Rustik ve <clears throat> braçol olarak da tamamen böyle eskitme detayları olan cam ürünler tercih ettik. Avizemize gelelim. Avizeyi biz ilk gördüğümüzde bu avizenin rengi aslında çok daha sarı bir avizeydi. Daha metal kısımları sarıydı. Biz bunu sevgili Klas Avize Rıfat Beylerden rica ettik ve rengini biraz daha açtılar. Özetlemek gerekirse bu şekilde diyelim. Çünkü ben bu mutfağı size diğer alanlar gibi çok uzun uzun anlatabilirim. Benim için hem duygusal boyutta hem de manevi boyutta çok değerli bir mutfak oldu burası. Çünkü mutfak gruplarını tamamen müşterimizle birlikte seçimini yaptığımız ve teslim ettiğimiz bir mutfak. Umarım siz de bu videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Siz de keyif alarak izlemişsinizdir. Ve ben isterim ki böyle nice nice mutfaklar yapalım. Lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.